Tabii ki bunların ardından gene yağmurlar, felaketler, seller hep izleyeceğiz. Dünya sizce normal mi? Bütün giden olaylar normal mi? İyice düşünmelisiniz. Allah Celle bize ne anlatmak istiyor? Merhamet ediyor, uyarıyor bunun öncesinde. Dünyadaki savaşlar, ülkenin etrafının sarılması, her taraftan sarılması, tarihlerin gelmesi, 18 yıldan beri bu önümüzdeki seneyi hep işaret ettik, anlattık. Ve insanlar olmaz, şöyle olur, böyle olur, hangi çağdayız diyorlardı. Her denilen şey oldu benim kardeşlerim. Şimdi ise bu son duraktan köprüye girmeden önceki son sapaktan çıkmak ve kendini kurtarmak, en güzel şekilde Allah Celle yoluna dönmek için son çağrılar. Seçmeliyiz. Neredeyiz? Kiminle birlikteyiz? Allah Celle ile birlikte, Allah ve Resulü ile birlikte miyiz? Yoksa dünyalık şeylerin peşinde miyiz? Tarafımızı belli etmeliyiz. Allah Celle Celaluhu kulları seçmek istiyor. Kullar birbirini tanımasını istiyor. Çünkü ahir zamana çok büyük bir mücadele olacak. Ancak Allah Celle Celaluhu ve Resulü'ne kim varsa hepsi helak olacak. De ki Rabbim biliyor. Bu oyun değil ve oyun olan şeyler, hayal olan şeylerin peşine o kadar çok izliyorlar, o kadar çok gidiyorlar ki bu kadar büyük bir uyarının peşine hiç kimse yok ve biz konuşmuyoruz. Biz